Ekranların ardında büyüyen çocuklar, Ramazan'ın paylaşım ve birlik ruhunu dijital dünyada nasıl hissedebilir? Yüz yüze iletişimin sıcaklığını kaybederken aile içinde sahurun, iftarın ve sohbetin yerini ekranlar mı alıyor? Yoksa dijital dünya bizi gerçekten bir araya getirebiliyor mu? Değerli izleyiciler, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi tarafından düzenlenen Ramazan Divanı programının bu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde değerli konuğumuz olan Doktor Öğretim Üyesi Nazmi Ekin Vural hocamız e, bizlerle birliktedir. Hocam hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu değerli e, vaktinizi de e, bana ayırdığınız için programınızda. Öncelikle ben de e, tüm İslam aleminin e, Ramazan ayını e, mübarek olsun diyerek başlayalım.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yavaş yavaş e, konumuza, e, sorularımıza geçelim.
Buyurun.
Ee, bugün e, konumuz dijital iletişim ve çocuklar.
Evet.
Ee, ilk soruma geçecek olursam değerli hocam, e, dijital iletişim çağda, çağında büyüyen çocukların yüz yüze iletişim becerileri nasıl etkileniyor? Ayrıca geleneksel iletişim yöntemleriyle kıyaslandığında ne gibi değişimler gözlemlenebiliyor?
Evet. Öncelikle e, ailenin, e, toplumun çok önemli bir parçası olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ailede ise neşe katan, aileyi e, sevgiyle büyüteceğimiz çocuklarımız e, bir tanım yapmak gerekiyor. Çocuğun tanımını yapmak gerekiyor. E, sıfır iki yaş arası bebeklik dönemi olarak geçerken üç ila altı yaş arası ilk çocukluk dönemi olarak e, adlandırılmakta. Bu dönemi iyi kavramamız gerekiyor. Özellikle yüz yüze iletişimde ve uzaktan iletişimde gerçekten e, ekranın önemli olduğu bir dönem. Yani yüz yüze iletişimin ön planda olması gerekiyor. Çünkü dilsel gelişim bu ilk çocukluk döneminde yer almakta. Ondan sonra baktığımızda ise yedi on bir yaş arası olarak adlandırdığımız ikinci çocukluk döneminde ise sosyal gelişim söz konusu. Onun için bu ikisini ayrı değerlendirebiliriz. Ee, şu anda iki bin on yılından sonra doğan e, çocuklara bizler e, alfa kuşağı olarak adlandırıyoruz. Alfa kuşağı dediğimiz aslında bir dijital kuşak. Yani dijitalin içine doğmuş dijital yerliler e, olarak da adlandırılmakta.
E, o yüzden bizler aslında kendi dönemimizdeki gibi düşünmememiz gerekli. Elbette ki yüz yüze iletişim devam edecek. Fakat e, bizlerin de bu özellikle ebeveynler olarak e, ailelere söylemek istediklerimiz bu dijitali iyi tanımlamaları gerekiyor. Yani yüz yüze e, eğitimi verirken ailelerin de bilinçli bir şekilde bu e, dijital ortamları tanıyarak çocuklarıyla ilişkilerini ve etkileşimlerini bu şekilde sürdürmeleri lazım. Yüz yüze iletişimde önemli olan e, en önemli faktör jest ve mimiklerdir. Yani karşısındaki insanın duygusunu anlayabilmektir. Ama baktığımız zaman dijital iletişimde bunlar kısaltılmaya başlandı. Çünkü e, emojilerle anlatıyoruz derdimizi, kısaltmalarla anlatıyoruz. Bunu aynısını çocuklar da bu şekilde diğer arkadaşlarından görerek ya da sosyal medya ortamlarından ya da dijital ortamlardan görerek bu şekilde davranmaya başlıyorlar. Tabii bu da yüz yüze iletişimden en önemli farkını bize gösteriyor. Ama dediğim gibi yani e, programımızda sıkça bahsedeceğimiz gibi ailelerin bu konuda bilinçlenmesinin şart olduğunu ve bazı kısıtla, e, kısıtlamalar e, getireceğini de e, söyleyeceğiz.
E, biliyorsunuz hocam e, bu yıl Cumhurbaşkanı tarafından Aile Yılı olarak e, ilan edildi ve biz birçok neredeyse tüm konuklarımızla e, programımızı neredeyse o aileyi de e, sorularımızın içine katarak e, soruyoruz.
Evet,
Sizin de e, bu konuya, aileye değinmeniz e, çok kıymetli oldu bizim için.
tabii ki.
Teşekkür ederiz. Peki e, hocam, YouTube, TikTok gibi platformlarda çocuklar için üretilen içerikler medya etiği açısından değerlendirildiğinde e, ne tür riskler barındırıyor?
Şimdi öncelikle e, bu platformlara baktığımız zaman dijital platformları birer araç olarak nitelendiriyoruz. Aslında burada etik konusuna girdiğimizde bu araçları iyi veya kötü olarak adlandıramayız. Ancak bu araçları kullanan kişiler hangi amaçla kullanıyor ona bakmak lazım. Örneğin YouTube platformuna baktığımız zaman YouTube platformunda YouTube Kids adlı bir uygulama var. YouTube Kids çocuklara yönelik bir uygulama. Ancak burada şöyle bir durum karşımıza çıkmakta. Bu uygulamaya yüklenilen bütün içerikler acaba kontrol edilebiliyor mu? Maalesef edilemiyor. Elbette ki gözden kaçan durumlar olabiliyor. Bunlardan etik açıdan baktığımızda en önemli kavram reklam kavramı. Çünkü çocuklar ürün yerleştirme konusunda bir bilgi sahibi olamazlar. Gerçeği sahtesinden ayırt edemezler. Bu yüzden çocukların izlediği bu kanalı veya TikTok dediğimiz zaman TikTok uygulamasında ise zaten yaş sınırı on üçtür. Hani bizim on bir yaş sonrası ya da on iki yaş sonrası ergenliğe geçiş dönemi. Biz özellikle üç altı yaş ve altı on bir yaş arasında zaten TikTok uygulamasını çocukların kullanmasını kesinlikle önermiyoruz ki yasal olarak da güvenli değil. Ama YouTube konusuna dönecek olursak Buradaki e, izleyecekleri içerikleri kesinlikle ebeveynlerin kontrol etmesinin gerektiğini söyleyebiliriz. Örneğin YouTube'a baktığınız zaman çocuk içeriklerinde herhangi bir yorum yapılamıyor. E, reklam normalden bizim izlediğimiz YouTube e, uygulamasının reklamlarından daha az ve sınırlı sayıda ve çocuklara yönelik olduğu söyleniyor ama bizim en büyük sıkıntımız bu reklamların doğrusunu, yanlışını veya sağlıklı sağlıksız gıda içeriklerini ayırt edemeyeceği yönündedir. O yüzden yine burada ebeveynlerimize gerçekten e, iş düşüyor. E, dijital medya okuryazarlığına sahip e, olmalarının gerektiğini söylüyoruz.
E, Hocam çok değerli bir noktaya değindiniz. Hani e, YouTube'un içindeki YouTube Kids, hani aslında çocuklar için üretilen bir uygulama ancak e, gerçekten içinde birçok e, haber çıkıyor onunla ilgili, e, çocuklara uygun olmayan içeriklerin olduğuyla ilgili.
Evet.
Keza e, biliyoruz e, ergenlik dediğimiz dönem e, insanların, e, çocukların e, karakterini kazandığı bir dönemdir.
Kesinlikle.
Orada neye maruz kalıyorlarsa e, ileriki dönemlerde, ileriki hayatlarında etkili olacak o e, orada gördükleri şeyler.
Evet. Elbette sosyal hayatlarını, yaşantılarını etkileyecek bu.
Kesinlikle. Dolayısıyla o yaş aralığında e, yani ne kadar az sosyal medyaya, dijital çağa, dijitale e, az maruz kalırlarsa o kadar iyi e, çocuklar için diyelim hocam.
Maruz kalırlarsa tabii.
Teşekkür ederiz.
İşte ben teşekkür ederim. Bir de şunu eklemek istiyorum. Burada tabii ki e, YouTube Kids uygulamasının dışında farklı uygulamalar da bulunuyor. Bu uygulamalar çocuklara e, verilen özellikle dijital cihazlar konusunda günlük saat sınırlamalarında bulunuyor. Örneğin sıfır iki yaşta zaten kesinlikle hiçbir şekilde dijital ekran gösterimi yapılmamalı. üç altı yaş arasında ise günlük olarak on beş ya da yirmi dakika, en fazla yaş ilerledikçe otuz dakikaya kadar çıkılması gerektiğini söylüyoruz. Ondan sonrası ise kırk beş dakika, bir saat olarak planlanabilir. Bunun için de uygulamalar mevcut. Ebeveynlerin bu tür uygulamalar kullanarak sınırlaması gerekiyor. Ama buradaki en büyük handikapımız şu. Ee, çocuk yalnızca aile içerisinde bunlara maruz kalmıyor. Okula gittiği zaman arkadaşlarının telefonlarına veya başka bir yere gittiği zaman başka dijital kanallara ya da e, ekranlara da maruz kalabiliyor. Bunları da değerlendirerek kendisine düzgün bir şekilde e, anlatmak gerekmekte. Bu yüzden ailenin bilinçlenmesi çok önemli.
Kesinlikle hocam. Ee, bir de hocam bu çağımızın vazgeçilmez olan, e, dijital dünyanın kötü yanlarından biri olan siber zorbalık, yanlış bilgi yayılımı ve e, mahremiyet ihlali gibi e, dijital tehditler karşısında çocukları bilinçlendirmek için e, ailelere önerileriniz nelerdir hocam?
Evet. Öncelikle ailelerin e, çocuklarıyla açık bir şekilde iletişim kurması gerekiyor.
Bu siber zorbalık gerçekten çağımızın en büyük sorunlarından biri. Özellikle e, yurt dışındaki araştırmalara baktığımız zaman siber zorbalığa maruz kalan çocukların intihar girişiminde bile bulunduğunu görebiliyoruz küçük yaşlarda. Bu yüzden çocuklarımızı korumak için açık bir iletişim sürdürmemiz lazım. Herhangi bir zorbalığa maruz kaldığında onların güvenini kazanarak bizlere bu durumu iletmesini ve kayıt altına alınabilecek herhangi bir durum söz konusuysa bunları da bilgisayarında ya da tabletinde ya da cep telefonunda kayıtlı olarak emniyet güçlerine bildirmek için saklamasını iletiyoruz. Bu durumda güvenimizi kesinlikle kaybetmemeliyiz. Çocuk bize açık bir şekilde bunları söyleyebilmeli. O yüzden biz de aynı şekilde yine e, ailenin kontrolü altında bunlara kesinlikle izin vermemeliyiz. Çünkü siber zorbalığın en büyük problemi akran zorbalığı. Hı hı. Bunun dışarısında e, diğer sormuş olduğunuz mahremiyete baktığımız zaman ise e, çocuğumuzun karşısında konuştuğu kişinin kaç yaşında olduğunu, hangi e, cinsiyette olduğunu bilemiyoruz. O yüzden yine bunları iyi bir şekilde takip etmemiz ve kendisinden bilgi almamız gerekiyor. Son olarak e, bilginin yanlış yayılımı, yani dezenformasyon, misenformasyon, malenformasyon gibi durumları ise çocuğumuza bizler öğretmeliyiz. İnternette olan bilgilerin hepsinin doğru olmadığını, o bilginin nasıl araştırılacağını, hepsine inanmaması gerektiğini yüz yüze iletişimde bizlere, öğretmenlerine veya güvendiği arkadaşlarına sorması gerektiğini anlatmamız lazım.
Kesinlikle. Peki hocam, alfa kuşağından önce veyahut Z kuşağından önceki kuşaklar genelde oyunları dışarıda hep arkadaşlarıyla, e, sosyal bir hayatta e, oynamış, işte saklambaç olsun, seksek olsun, hani değişik farklı böyle insanları e, sosyal hayata hazırlayan oyunlar diye nitelendirebileceğimiz oyunları oynamış.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Ama e, gelip baktığımız zaman Z kuşağı, alfa kuşağı ve işte şu an iki bin yirmi beşten sonra doğan beta kuşağı, e, artık bundan sonra sosyal hayatta akranlarıyla, arkadaşlarıyla değil, dijitalde oyunlar oynamaya başlayacaklar veya oynuyorlardır.
Hı hı. Beta kuşağı. Doğru. Evet. Evet.
E, Peki hocam, e, dijital oyun sektöründe özellikle bazı oyunlar aracılığıyla çocukları ele geçiren kötü niyetli kişiler tarafından üretilen oyunları aileler nasıl ayırt edebilir? E, çocuğu dijital platformlardan tamamen uzaklaştırmak yerine bilinçli bir şekilde sürece dahil etmek e, sizce mümkün müdür?
Elbette ki mümkündür. Burada ailenin bilinçlenmesinden sıkça bahsetmiştik zaten. Ee, bunun yanı sıra art niyetli oyunlar ya da kötü niyetli oyunlar nasıl ayrılır? Kısaca ona bir göz atmak lazım. Bildiğiniz gibi e, temel olarak bir e, Google Play, bir de iOS yazılımları, yani Apple için bir App Store e, yazılımı mevcut. E, dükkanlar mevcut, uygulama dükkanları. Özellikle oyunların buradan indirilmesi gerektiğini bizler söylüyoruz. Bunun dışında internetten indirilen herhangi bir uygulamaya kesinlikle izin verilmemeli. Biliyorsunuz özellikle Android uygulamasında dışarıdan indirilecek A P K'ları bir şekilde cihazı root ederek, cihazın sistemine girerek yükleyebiliyorsunuz. Bu uygulamalar sizin şahsi bilgilerinize ulaşabiliyor. Çocuğun şahsi bilgilerine ulaşabiliyor. Bu da art niyetli kişilerin eline geçerek e, onun e, tehdit edilmesi ya da işte zorbalanmasına yol açabiliyor. Bu yüzden e, bizim ebeveynlere e, yine görev düşüyor burada. Ebeveynlerimiz özellikle güvenilir kanallardan, güvenilir uygulama marketlerinden e, oyunları indirmeli. Bu oyunların içerisinde yer alan iletişim kanallarını kontrol etmeli. Çocuklarımız kimlerle konuşuyor? Bildiğiniz gibi çok daha yakın geçmişte Discord uygulaması bir uyuşturucu ticaretinin görüşmelerine maruz kaldığı için kapatılmıştı. Sonradan şimdi denetlenerek yeniden kullanıma açıldı. Ama tabii bu daha geniş bir güvenlik önlemi. Biz bireysel olarak düşündüğümüzde bunların e, ailenin, yani ebeveynlerin kontrolünde olması gerektiğini söylüyoruz. Bunun dışında bir de indirilecek oyunlarda bazı e, uyarılar bulunmakta. Örneğin e, mesela Sony PlayStation ya da e, Xbox gibi e, platformlarda oynanacak oyunlarda PEGI e, isminde bir e, standart, e, oyun standartı mevcut. Orada kaç yaşının uygun olduğunu, kaç yaşına uygun olmadığı ya da şiddet içerip içermediği yer almakta. Ayrıca bunun dışında sizin de e, sorunun başında söylediğiniz gibi bu oyunların süresi kesinlikle kısıtlanmalı. Bu oyunların dışarısında fiziksel aktivitelere kesinlikle yer verilmesi lazım. Özellikle çocukluk döneminde, erken çocukluk döneminde kas hareketlerinin ve e, sosyal yaşantının önemi burada ortaya çıkıyor. Bütün gün eğer o oyunun başında sandalyede oturmaya maruz kalıyorsa, sadece ekrana değil, e, vücut bütünlüğünün bozulması, o proporsiyonun bozulması maalesef sağlığı da olumsuz bir şekilde etkileyecektir.
Kesinlikle e, çok değerli noktalara değindiniz hocam. Teşekkür ederiz. E, peki hocam, e, biliyorsunuz artık e, dijital anlamda biraz daha farklı bir e, alana geçiş yaptık. E, evet, yeni bir çağa geçiyoruz.
Kesinlikle fark, yeni bir çağ geliyor. Evet.
E, yapay zekanın ortaya çıkmasıyla beraber.
Evet.
Ee, peki bu çağda yapay zeka teknolojilerin e, artışıyla birlikte çocukların dijital iletişimi nasıl değişiyor ve bu gelecekte nasıl bir etki yaratabilir?
Evet, aslında e, değişime ve etkiye baktığımız zaman elbette ki hem olumlu hem olumsuz yönleri var. Aslında en baştan beri e, sorduğunuz soruların, verdiğimiz cevapların hem olumlu hem olumsuz yönlerini zaten tartıştık. Yapay zekaya baktığımız zaman evet, öncelikle biz bu dijital çağda e, ne ekrana maruz kalmaya, ne herhangi bir oyuna maruz kalmaya ya da yapay zekanın etkilerine bir engel koyamayız. Bunu ebeveynler olarak bilmemiz lazım. Bu yüzden bizler bunları bilerek ve araştırarak e, çocuklarımıza öğretmemiz ve onların nasıl kullanacağını öğretmemiz lazım. Yapay zeka örneğine geldiğimizde yapay zekanın olumlu yanlarına bakalım ilk önce. Yapay zeka e, bir dil modelidir. E, biraz önce söylediğimiz gibi özellikle birinci çocukluk döneminde, yani üç altı yaş arasında dilin geliştiğinden bahsetmiştik. Burada e, karşımızda bir dil modeli olduğu için gerçekten e, çok düzgün cümleler kurulabilir. Sorulan sorular çok güzel bir şekilde yanıtlanabilir veya e, farklı kültürlere entegrasyon olarak bir çeviri, dil çevirisi yapılabilir. Yeni bir dil öğrenebilir burada çocuklar. Bunu olumlu bir yön olarak bir kenara koyalım. Bunun dışında ders planlamalarına yapılabilir. Kişiselleştirilmiş içerik üretilebilir. Örneğin bir masal kahramanı düşünelim. Bu masal kahramanını farklı e, biçimlerde ve farklı ortamlarda dinlemek için kendisine komut verebilir. Bu da bir e, olumlu yan olacaktır. Olumsuz yanlarına baktığımız zaman yapay zekaya verdiğimiz komutlar nasıl kullanılıyor? Bunun hakkında çok fazla bir fikrimiz yok. Yani karşımızdaki yazılımlar bize çok şeffaf davranmıyor. Çocukluktan itibaren aldığı tüm bilgileri toplayabilir. Bu bilgiler karşısında ona kişiselleştirilmiş reklamlar sunabilir ki bu durumun en masum hali. Ee, yine bu bilgiler ışığında e, yanlış kişilerin eline geçmesi durumunda işte biraz önce söylediğimiz gibi siber zorbalığa ya da e, işte e, güvenlik dışı durumlara maruz kalabilir. Bu da çok e, olumsuz bir yön olarak elimizde var olacaktır. O yüzden hem internet ortamında hem de e, yapay zekada, yani yapay zekaya verilen komutlarda kişisel bilgilerin, yani mahremiyetin önemini ailenin çocuklara anlatması gerekiyor. Gelecekte ise bizler yapay zekanın mantığını aslında onlarca yıldır süren çalışmalar sonucunda ortaya çıkan mantığını görebiliyoruz. Ama biraz önce söylediğimiz gibi bunlar dijital kuşak, bunlar dijital yerliler. Onlar için yapay zeka bir buluş, bir keşif değil. Onlar bunun içine doğdular. Onlar bunu doğal olarak görecekler ve onunla bir olacaklar. Onunla etkileşime girecekler.
Bunu dediğim gibi ayırmamız mümkün değil. Onunla beraber nasıl yaşayacaklarını, hibrit bir, nasıl hibrit bir yaşam sürdüreceklerini birlikte göreceğiz ve onlara yardımcı olacağız.
İnşallah iyi bir gelecek bekliyordur diyelim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Peki hocam, e, sorularım bu kadardı.
Kesinlikle.
Sizin değerli izleyicilerimize son olarak eklemek veya söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için. Ailenin öneminden son bir kez daha bahsetmek istiyorum. Çocuklarımız bizim ailemizin, toplumun, ülkemizin geleceği, dünyanın geleceği ve karşımızda kaçınılmaz bir dönem var, bir dijital dönem var. Hem kendimizi hem de çocuklarımızı bu döneme hazırlayarak mutlu ve barış dolu bir geleceğe yol almak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Değerli fikirlerinizi bizlerle paylaştığınız için, değerli izleyicilerimizle paylaştığınız için, vaktinizden e, ayırarak burada bizlerle birlikte olduğunuz için ayrıca bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Nazmi Ekin Vural hocamız bizlerle birlikteydi. Hayırlı iftarlar. Programımız burada sona ermiştir. Hoşça kalın.